Arkadaşlar Alper'in girişi yaptım. Hepinize merhaba arkadaşlar, benim Roblox'ta ben arkadaşlar Roblox'ta Among Us oynuyoruz, Part iki Alperen yanımda. Ama arkadaşlar şu an Alper'in hayali aslında yanımda.
Evet. Evet. Tontik.
Evet.
Tontik.
Arkadaşlar ben görev yapacağım. Apa bir saniye geleceğim. Arkadaşlar görevlere gidiyor. Aha, burada bir tane görev var.
Lan neredesin Tontik Emre?
Şş, beni kaybetti.
Aa, Tontik Emre'yi buldum.
Hop arkadaşlar şöylece.
Tipini nereden yaptın Tontik Emre?
Boş ver sen. Şuna.
Oğlum bana da söyle, ben ne yapacağım?
Ee, şu şuradan kopart.
Evet, kopartıyor, evet.
Şuna tak. Şur.
Evet.
Lan.
Lan.
Lan görev yaparken gitti. <laughs> Kanka, oğlum ben ister istemez seni görüyorum ki.
Pembe. Nasıl? Buradan ha.
Ekranım büyük. Ekranım büyük.
Kanka siyah siyah vallahi siyah.
Bak harbiden yok oğlum, bu oyun farklı lan. Gerçek Among Us gibi değil. Böyle en yüksek şanslı olan bile olmuyor. Olmuyor.
Nasıl?
Mesela kırmızı değildir belki. Ya da sarı, siyah değildir. Oğlum turuncudur. Yok turuncu yok. Turuncu mu? Sarı. Vallahi kesin sarı. Vallahi değil mi çarpacağım şimdi ama sarı.
Hı hı.
Lan ben de iki kişi almış gözüküyor.
Tablet oyun oynayalım.
Sen bir daha sen bir daha.
Çık şuradan, çık şuradan, Brawl Stars'a gir.
Senin adın ne?
Lord Alper çıkmış.
Lord Alper yazmıyor bende bak.
Ma ben hayal ettim mi?
Gerizekalı hayaletler de gözüküyor. Özürlü ya. Oğlum bende iki kişi gözüküyor, sende bir kişi. Sen şusun. Sen şu yeşil kafalısın. Kim elendi bakayım. Impostor kimmiş? Abi impostor kalmış. Ha, gerizekalı oyundan çıkmış impostor. <laughs> Aa kazandık. Evet arkadaşlar ikinci bölüm. İkinci bölüm. Arkadaşlar bunu kapatıp bir daha mı açsam? Apa gel. Apa bak şuradan tipini ayar.
Nasıl tip yapıyoruz?
Kanka bak hani şurada bilgisayar var ya, bilgisayar orada.
Buraya mı basıyoruz? Ha, biliyorum biliyorum.
Orada tipini ayarla oğlum.
Ha.
Kanka.
Turuncu olacağım. Pet.
Mavi benim.
Pambuk alacağım yanıma. Şapka kral.
Pe- Arkadaşlar ben şu üstümü çıkartacağım ya. Yakışıklı tipimi görün.
Saç yapabiliyor musunuz ya da?
Evet oğlum bak benim kafamda şey var.
Ne var?
<laughs>
Ben ne alacağım?
Ay şimdi kafanı ver. Kanka benim giydiklerim aynısını giysene.
Ne?
Gel yanıma gel. Ş- şunu giy. Polis kıyafeti giy.
Uy.
Ha gitti. Hadi. Şş, ben görmüyorum seni. Kendi bak senin ekran şu an görmüyor.
Kırayım maga.
Aga ya. Var ya sen impostor değilsin, ben şu an seni görüyorum ama.
Ton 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 ton.
Ay sen kimden şüpheleniyorsun?
Ton ton Bilmiyorum fark etmez.
Ben herkesin.
Çok tatlı koşuyor lan ama.
Ben sen hariç herkesten şüpheleniyorum.
<laughs>
Ben şurada görev yok.
Nasıl yapıyoruz görev?
Lan gerizekalı üstüne gitsin. Senin görevin burada değil. Bir özürlü.
Ya.
Gösteriyor bak. Sen, o sarı şey var ya, şu sarılar senin, senin görevin.
Ha sarılara gidiyor.
Ben görevimi yaptım bir tane.
Beni yakalamaz.
Aa, şuraya gidelim.
Lan oğlum ne yapıyoruz lan şimdi bunu? E mi? E mi?
Ee, nerede bu?
Hayır.
Göreve gidiyorum ben. Sen neredesin?
Tamam bitti benim görev. Emre ekranını bir çevirsene.
Efendim. Niye?
Bir bakayım oğlum. Vay patates.
Ya. Ne pat... Lan adam ölmüş. Adam adam öldürdün.
Vay patates. Katil de haberimiz yok.
Ne katili, saçmalama ya.
Gösterme.
Aa, adam ölmüş. Bak adam ölmüş.
Vay şerro.
Git aman hadi. Katil değilim lan ben.
<laughs>
Reporta seni. Reportlarsa seni oyunda sonra döverim ha.
Bana ne oğlum?
Al bak. Katilim al.
<laughs>
Ya birbirimize gösterip adamları trolleyek.
Ama benim öğrenmeyecek. Beni şey yapmayacak.
Tamam seni en son. Ben öldürmeyeceğim onu. Seni öldürmeyeceğim.
Başkası öldürsün.
Ee, ben de ben de o adama vereyim. İyisin bir tane. <laughs>
Lan o adam bu adam değil. Sen buna verdin, ben buna verdim.
Ben bunu verdim. Evet ona verdim.
Yani bu.
Evet.
Ben buna verdim.
Ben de benim ekran küçük olduğu için. Hadi ya.
Aa altına gerizekalı.
Ee, atılıyor. Atılıyor. Allah'tan o değil ha.
Bir de o değil mi?
Lan sarı bana oy vermiş. Sarı şimdi seni öldüreceğim lan.
Aa kız çıktı lan bu.
Hey, hadi görüşürüz. İslam İflas iki var hala. Allah sırla. Şimdi sarıyı öldüreceğim ben. Sarıyı bir bulayım, sarıyı öldüreceğim.
Sarı burada, gel gel.
Bekle bekle. Oğlum.
Ha.
Ortada kişi var gerizekalı.
Emre şuraya gitsene oğlum. Ben seni saklayayım dur.
Yürü git. O sarı bir oynasın var ya, onu bir tane koyacağım.
Tontiş tontiş gidiyor.
Oynasa sarı. Ben gidip adam öldürürüm. Apo hariç herkesi öldüreceğim. Benim diğer arkadaş.
Bu nasıl yapılıyor?
Ee, arkadaşlar şunu şuraya alak şuradan.
Ha ben
Neyi kapatabiliriz? Bir şey kapatamıyorum buradan. Buradan şuradan. Oğlum elektrikleri nasıl kesiyorduk lan?
ne bileyim.
Bir dakika şunu aşağı şuradan. Değil.
Gel gel, benim olduğum yerde elektrik şeyi var.
Oğlum bak şu an kill şeyi var. O yüzden fazla yanında dolaşma. Adam gelirse yanlışlıkla seni öldürürüm. Adam bulamıyorum ki ben. Bir dahakine göstermeyeceğim. Olursa.
Tamam mı?
Ya da göster şaka şaka.
Arkadaşlar Emre benim kanalımın linkini koyar belki.
Koyacağım koyacağım. Hayır yat aşağı sen.
Lan o benim.
Lan sen miydin?
Gerizekalısı.
Allah adam benim olduğumu öğrendi.
<laughs>
Gerizekalıyım ya. Erik ben değilim ha. Vallahi ben yaparsam seni öldürürüm.
Ama ben öldüm ya.
Ben adama diyorum, gören adama diyorum. Chat'e baksan ne yazıyor?
Bir de seni atıyorlarmış.
Atsınlar adamı. Şş. Var ya hangi adamdı şu sarı adam beni gördü.
Pro'yla.
Sarıya benziyor.
Laciverte. Niye bunu internete bağlayabilir miyim?
Evet arkadaşlar.
Ben.
Evet arkadaşlar. Adam beni aldı, ah, şey yapmış.
Arkadaşlar odayı spada işgal yaptılar. Kusura bakmayın.
Şimdi adam, şimdi o sarıyı var ya.
Bir tane cüce geldi odaya.
O sarıyı döveceğim ben. Şş. Hadi. Aa sarı af şey beyaz A F K. Beyaz A F K. Bir. Kim atıldı, ben mi? Aa sarı atıldı. Ne oldu lan?
Ne oldu?
Artist tasıyordu. Şimdi kanka bir kişi kaldı seni. Aa ben yanlışlıkla oldum. Sarı sandım seni. Gittim yemin ederim yanlışlıkla kazandım.
Yok kaybettiniz kanka. Yok siz kazanmışsınız.
Arkadaşlar kazandık.
Ben polis olacağım.
Arkadaşlar bir elden sonra videoyu bitireceğiz. Benim de benim aynısı giy. Gel gel takım olduk. Ben şunu biraz şöyle yapayım da. Tamam. Gel. Şş, şş.
Ay canım kankam benim.
Aa, kafanın ağzındakini ne koyuyorsun?
Benimki ne?
Hemen Mahmut koyuyor.
Ben kıllı bacak koyuyorum.
Abuzittin koyacağım ben Abuzittin. Şş, evet arkadaşlar Abuzittin'e selam söyleyin.
Bak. Arkadaşlar onunki Abuzittin, benimki kıllı bacak.
Selamun aleyküm.
Birleştir.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bir tane karı var.
Arkadaşlar. Aha başlıyoruz.
Bakma bakma bakma.
Ben sana gösterdim lan, göstereceğiz. Creative.
Kırılmaz.
Impostor oldum. <laughs> Yemin ederim yine impostor oldum.
Yemin et. Şansına bak.
<laughs> Kanka ya benim yanımda dolaş ama vallahi seni öldürmeyeceğim. Kanka bak çünkü bak
Adıma bak kanka ilk önce. Hemen öldürme bak.
ben başka bir yer mi kessem?
Sarıyla falan kar karıştırabilirsin bak.
Şimdi şuradaki kapıyı kapatalım.
İlk önce sarıdan başla kanka.
O kapıları kapat. Ama elektrik keseceğim. Kesemiyorum lan elektrik.
O.
Elektrik kesildi tamam mı? Elektriği kestim.
Sarı mı var lan burada? Burada biri var. Evet, bu adam varmış. Lan adamı öldüremedim püh.
Senin yanında kim var? O mavi var.
Benim. Evet.
Mavi oynayacağım.
Lan ma... Ya yürü git kanka, onu oyalama.
Niye? Tam sarıyı gönderelim.
Yani ben... Tamam.
O sana ihanet etti.
Yok. Zaten mavi istesem de öldüremiyordum. Ben meğer...
Beyazı gönderin.
Ee, yok oğlum. Ben skip geçiyorum.
Ben siyah oy ver. Kesin bana oy verdi kes herkes.
Var ya, sana kim oy verirse onu öldüreceğim.
Nereden bileceğim kimin oy verdiğini?
Bakıyorum gerizekalı.
Rengi göz çıkıyor mu?
Tabii. Bak şimdi yedi, altı, beş, dört.
Beş. No.
Oğlum bilgisayardan ben de oynayabilsem çok güzel olacak.
Aynen.
Bak gözüküyor.
Kırmızı.
Tamam. Kırmızı. Yatacaksın aşağı, göreceksin oğlum sen.
<laughs>
Ağla impostor Ali iki çatla. Oğlum şansıma bak lan benim.
Sana kazandıracağım seni.
Arkadaşlar bundan sonra bir tane daha gelecek. Bir tane araba oyunu gelecek arkadaşlar. Araba oyunu kaldı. Şş, kırmızı nerede? Onun ağzına tüküreceğim ben kırmızını.
Aa burada oğlum baştan.
Tamam.
Aa git git oraya gidiyor. Gel oğlum yanlış tarafa gidiyorum. Buraya gidiyor gel.
Arkadaşlar. Ee, kırmızı nerede? Ben şuradan gidiyorum.
Oğlum kırmızı benim olduğum taraftan geldi ya. Kaçırdım.
Sen neredesin? Ha gördüm. Sen şu taraftasın.
Öbür taraftan gel.
Sen şu taraftasın. Gördüm gördüm.
Gel buraya. Gel bak beni takip.
Senin olduğun taraftan geliyor.
Beni takip et.
Gel gel. Emin misin oradan? Şu an kill yerim var ya, seni öldürebilirim.
Aa burada. Aferin.
Yat aşağı.
Yatırdın aşağı. Oradan çabuk uzaklaş hemen.
Arkadaşlar. Apo senin önüne çıkacağım. Geri gel. Geri dön.
Bir dakika oğlum görev yapamıyorum.
Arkadaşlar. Herkesi öldüreceğiz. Apo hariç. Ben korktum. Kim beni korkuttu?
Yarın var ya Yavuz abi semaver yapacakmış kapıda. Ateş yakacak.
Hmm, niye söylüyorsun lan videoda? Gerizekalı.
Ne arkadaşlar gelebilirsiniz.
Evet arkadaşlar gelin, hemen gelin. Ben gidip İşte ben yalandan görev yapacağım.
Mangal yapalım.
Yani kimse görev yapmıyor ki, biz kazanacağız.
Ben yapıyorum.
Adam bulursam var ya, şu an kişiyim var.
Emre o benim, Emre o benim.
Tamam. Kameralar da var oğlum ya. Hop adamı öldürdüm galiba.
Kim bastı oğlum bu tarafa?
Ha, adamı öldürmüş mü? Öldürmüş.
Aa siyah yollamışlar.
Siyahı ben öldürdüm.
Öldürdün mü? Ha.
Ben galiba öldürdüm.
Bunu yolladık zaten.
İkisini de ben öldürdüm.
Hangisini yollasam?
Şş, Ee, sana oy verini döveceğim. Kime oy vereyim ben? Sen söyle bana.
Kanka.
Ben pembeye vereceğim. En sevmediğim renk olduğu için.
Ben de. Skip mi geçseydim ya? Skip mi atsaydım?
Bilmiyorum ki hatta. Ama
Vay patatesler. Sarıyla açık mavi.
oğlum sizin sarı. Bekle oğlum sen. Seni öldüreceğim.
Bir de açık mavi kanka.
Oğlum açık mavi mi? Açık mavi bir gerizekalı benden, ben onu nasıl öldüreyim?
Ma bu açık mavi.
O benden.
Ha.
Beyin özürlüyor oğlum. Sarı ortada.
Aa, kızmış lan. Neyse bir şey yok abi.
Oğlum, oğlum ok olan yere gitsene.
Lan kapıyı kapattım.
Ben kapatmadım. Kanka burada sıkıştık. Ne yapacağız?
Nerede? Lan beni niye burada bıraktın?
Ben şu sarıyı öldüreceğim ha. Elensen mi bu sarıyı öldüreceğim.
Öldür şimdi öldür.
Bekle gelsin.
Şimdi gel gel çabuk gel kimse.
Kanka önümden çık, önümden çık. Çıksana, geri gel.
Çıktı.
Yat aşağı hadi yat.
Helal. Tebrik.
Yeah! Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Hepiniz adamın, adamın dibisiniz. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.